Masmavi3 Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere iki tane sağlıklı tatlı tarifi hazırladım. Bir tanesi hurmalı toplar, 5 dakikada hazır. Diğeri de bademli hoşaf. Buyurun hemen başlayalım. Hoşafımız için gerekli olan malzemeler: ince ince doğranmış kayısı 1 kase, yine 1 kase ince doğranmış incir, 1 kase çekirdeksiz üzüm, 1 su bardağından 1 parmak eksik şeker, limon kabuğu ve bir taşım kaynar suda kaynattığım bademlerim, kabuklarını kolay soyabilmek için. Tenceremize şekerimizi ve diğer tüm malzemelerimizi alarak başlıyoruz. Hemen belirteyim sevgili arkadaşlar, şeker oranını isteğe bağlı olarak azaltabilirsiniz, hiç sorun değil. Hatta tüm malzemeleri azaltma, çoğaltma uygulayabilirsiniz. Bademlerimi de ekledikten sonra 3 tane iri iri limonun kabuğunu doğruyorum. Onları da bu şekilde ekleyelim. Bu da hoşafımıza ayrı bir lezzet ve aroma katacak. 1,5 litre kireçsiz suyumuzu ilave ettik. Neden kireçsiz su? Çünkü berrak bir hoşafımız olsun. Kireçli su biraz bulanık yapabilir. 30 dakika orta derecede kaynamaya bıraktık. Arada yüzeyine biriken köpüklerini şöyle temizleyelim ki hoşafımız güzel olsun. Ve hurmalı toplarımız için gerekli malzemelerimiz: 1 kase ceviz, 1 kase hurma, yine 1 kase incir ve 1 yemek kaşığı yulaf kullanıyorum. Yine burada da tüm malzemelerde azaltma, çoğaltma uygulayabilirsiniz. Her iki tarif de çok kompleksiz tariflerdir. Bu tamamen size damak zevkinize kalmıştır. Hepsini robota ekliyorum ve arada alt üst ederek robottan birkaç dakika geçiriyorum ki her tarafı eşit bir şekilde birbirine geçsin. Ve hurmalı toplarımız şu anda hazır. Bildiğimiz bir macun kıvamını aldı. Şöyle yakın çekim göstereyim. Çok güzel macunumsu bir kıvamda. Şimdi arzu ettiğiniz şekilleri verin. Ben yuvarlak yaptım. İsterseniz silindir olarak yapıp kesin veya kare kare kesin. Nasıl isterseniz. Bir kısmını susama buladım. Evde Hindistan cevizi kalmamış olsaydı ona da bulardım çünkü çok yakışıyor. Bir kısmını da kakaoya bulayarak toplarımızı bitirdim. Hurmalı toplarınızı servis etmeden önce mümkünse şöyle minik praline kutucuklarında servis ederseniz çok daha orijinal ve hoş durur. Bu arada ben evde maşa kullanmıyorum. Sadece yakın çekimlerde kullanıyorum ki kocaman ellerim çıkmasın diye. Yoksa tam tatbikat elimle çalışırım, eldiven bile takmam. Ve hurmalı toplarınız servis için hazır.
Bu arada hoşafımız da kaynadı ve soğudu. Soğuduktan sonra içerisine eklediğimiz o limon kabuklarını çıkarıyoruz ve kaselerimize pay ediyoruz. İçerisindeki o bademler de ayrı bir güzellik kattı. Gördüğünüz gibi berrak ve çok güzel bir hoşafımız oldu. Şöyle bir doku testi yapalım hurmalı topumuzla. Hemen ortasından kesiyorum. Çok güzel macunumsu, lezzeti, tadı her şeyden önce çok çok besleyici ve sağlıklı. En ufak bir zararlı madde yok. Hem çocuklar hem diyet yapan arkadaşlarım için gerçekten muazzam bir atıştırmalık. İnşallah bir dahaki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.